Kanamayla başvuran hastada dış bölgede, vajende veya vulvada bir kanama nedeni var mı ona bakmak lazım. Çünkü bebekte düşük riskini yaratacak olan şey rahim içinden olan kanamalardır. Eğer dış bölgede olan bir kanama mesela bir enfeksiyonla alakalı olabilir, vajende ilişki sonrası bir yırtılma sonrası olabilir, rahim ağzında bir enfeksiyon sonrası olabilir. Ama bebeğin yerleştiği rahimin iç tabakası ile ilgili olan, bebeğin eşinin arkasında olan bir kanama düşük riski yaratacaktır. Kanamanın ilk önce muayenede nereden olduğunu anlamamız gerekiyor. Eğer ilk başta kanama varsa bunun düşüğü olup olmayacağını bilmek mümkün değil ama bildiğimiz şey şu: eğer rahim ağzınız kapalıysa, bebeğiniz canlıysa, ultrason bulguları normalse kanama olan ilk 3 ay içinde gebelerin %90'ının gebeliği devam ediyor. %10 vakada kanama artarak düşükle sonlanabiliyor. Korkutucu olan durumu yaşadığınızda doktorunuza başvurarak rahim ağzınızın kapalı olup olmadığını, bebeğinizin iyi olup olmadığını bilmek gerekiyor. Eğer bu durumlar iyi olarak tespit ediliyorsa evde istirahat, bazen hastanede istirahat şeklinde devam edilebilir. Bu durumda verilen bir takım ilaçlar var. Progesteron içeren ilaçlar. Vajinal uygulama şeklinde verilebilir, ağızdan verilebilir, intramüsküler yani kalçadan iğne şeklinde verilebilir. Progesteron türevi ilaçların %100 gebeliği düşüğü önleyip önlemeyeceğine dair elimizde bir veri yok. Ama düşüğü önleyebileceğine dair veriler de olduğu için desteklemek amacıyla size progesteron vermeye çalışıyoruz. Ama eğer bebekte gerçekten bir sıkıntı varsa tıbben düşüğü durduracak maalesef hiçbir tedavi yöntemimiz yok. Bu dönemde, kanamanın olduğu dönemde kanamanın miktarı çok önemli. Lekelenme tarzı olabilir, kahverengi olabilir, kırmızı olabilir. Miktarı da çok değişken olabiliyor. Eğer fazla miktarda kırmızı renkli kanıyorsanız bu daha önemli ve aciliyet teşkil eder. Eğer az miktarda lekelenme tarzı kanıyorsanız çok önemli olmayabilir. O yüzden kanamanız fazlaysa daha acil hastaneye başvurmanız lazım. Eğer kahverengi lekelenmeniz varsa gene en kısa sürede doktora gitmenizi öneriyoruz. Gebeliğin ilk 3 ayında oluşan bu kanamalar dışında bir de gebeliğin sonuna yakın olan veya gebeliğin ikinci, üçüncü trimesteri dediğimiz ikinci, üçüncü aylık dönemlerde oluşan kanamalar var. Burada da bebeğin plasentası ile ilgili problemler kanama nedeni olabiliyor. Özellikle 3 ayda oluşan, son 3 ayda oluşan plasental problemler çok çok acildir. Eğer gebeliğinizin doğuma yakın olan son 3 ayında vajenden bir kanama geliyorsa, bebeğinizin plasentası önde geldiği size söylendiyse o zaman hem bebek hem siz için çok önemli bir aciliyettir. En kısa sürede ağrınız olmasa bile doktora başvurmanız gerekiyor.
Bebeğin plasentasının erken ayrılması durumu var. Dekolman olarak geçiyor bu. Gene gebeliğin son 3 ayında yaşanabilecek çok ciddi bebek hayatına, anne hayatını riske atan bir durum. Vajinal kanama ile ortaya çıkar. Mutlaka en kısa sürede en yakın acile başvurmanız gerekiyor. Bunlar biraz korkutucu tablolar ama nadir yaşanan tablolar. %1-2 civarında gebeliklerde gözüküyor. Ama arada bazen iyi başka farklı nedenlerle kanamalar da olabiliyor. Kanama sizi korkutur ama miktarı ve süresi, gebeliğin hangi döneminde oluştuğu tedavi yaklaşımı açısından önem arz eder. Önemli olan ve öncelikle annedir. Anne iyiyse, annenin her türlü bulgusu iyiyse daha sonra bebekle ilgili yaklaşımlarda karar vermek gerekiyor. Kanamanın hangi haftada olduğuna göre mutlaka size en uygun tıbbi müdahale yapılacaktır.